Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle üstümüzde de gördüğünüz gibi tek renk
Tek renk challenge.
challenge videosu çekiyoruz arkadaşlar. Fark edildiği gibi ben sarı renk olacağım. Zümra da kahverengi renk olacak.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kıyafetlerimiz, petlerimiz falan hepsi kahverengi.
Şimdi ben bir tanıtayım. Benim sarı üstüm, sarı çantam, sarı saçım, sarı şapkam, sarı eldivenim, sarı ayakkabım ve sarı petim. Zümra'nın da öyle.
Evet arkadaşlar, benim petimi göremiyorsunuz ama maalesef.
Evet, onunki baykuş, ismi de Bubo. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi eşyalarımız, yiyeceklerimiz, içeceklerimiz, her şeyimiz sarı, her şeyimiz tek renk olacak. Sarı diyorum. Kendim sarı olduğum için.
Evet arkadaşlar, ben de bir sürü yemek ve eşya olduğu için ben de kahverengi seçtim. Sultan da sarıyı seçti. Sultan papağan olduğu için.
<laughs> Evet arkadaşlar, ismime de yakın.
Arkadaşlar, Sultan'ı Sultan papağanla dövüşmemi istiyorsanız videoya 20 like atın.
Hayır arkadaşlar, aslında atın ama dönüştürmesin beni. Ben de onu baykuşa çeviririm. <laughs> Arkadaşlar ama evlerimizin rengini böyle değiştirmeyeceğiz. Çünkü evde sıkılırsınız diye. Hazırsanız videoya geçelim.
Videoya başlıyoruz.
Arkadaşlar bu arada bizi yeni takip eden 4 kişinin adını burada saymak istiyoruz.
Evet arkadaşlar, ilk ikisinin adı Nasmine Fro ve Cemik.
<laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> Zümra biraz yanlış söyledi.
Evet arkadaşlar, buradan onlara selam ama isimlerini yanlış okuduysam özür dilerim.
Evet arkadaşlar selam. Benim söyleyeceklerim de Charlie ve Rafaela arkadaşlar. Onlara da buradan selamlar.
Evet arkadaşlar, onlardan da like bekliyoruz.
Evet arkadaşlar bu arada bizi takip eden yeni takipçilerimizin her zaman videolarda ismini okuyacağız. Bunu da söylemek istiyorum.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi hazırsanız videoya geçelim. Zümra nereden başlayalım? Bisiklet sürelim.
Tamam, bisikletlerimizi çıkartalım.
Evet ben bisikletlerimi çıkarıyorum.
Arkadaşlar ben bisikletime kahverengi rengi bulmakta çok zorlandım.
Evet benimki sarı. Zümra'nınki de kahverengi değil, turuncuya yakın ama olsun. Hadi robotun yanına tünelden geçelim.
Tamam.
Şuradan.
Aa, görev geldi.
Bana da geldi.
Vaa! Ay hayır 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 hayır. Oh, suya girdim, lanet suya.
Suya mı girdin? <laughs> Arkadaşlar şimdi isterseniz şeye girelim. Hello Kitty'nin burger evine girelim. Orada sarı kahverengi yiyecekler yeriz.
Ben kahverengi ne var ki?
Var. Hello Kitty burgeri var.
Aa doğru, evet.
Bende de peynirli patates kızartması var.
Aa doğru. Sultan peynir sevmez ama peynir yiyecek.
Yok ben peynir seviyorum.
<laughs>
Arkadaşlar peynire bayılırım bu arada.
Arkadaşlar bu arada ben kimseye güvenmediği için ben kendimkini kendim yapacağım.
Evet Zümra da peyniri seviyor.
Evet seviyorum.
Şimdi arkadaşlar ben de yapayım. Ben peynirli patates kızartması yiyeceğim.
Abi ya da ben bunu yiyeceğim. Peynirli kroket.
Ama onun içinde sarı var.
Evet, içinde sarı var ama dışı hep kahverengi.
Yeme, yeme arkadaşlar.
Tamam, ben hamburger yiyeceğim.
Peynir ve patates çok kolay.
Hamur, hamur,
Peynir, patates ve peynir ve
hamur ve yeşil.
Pişiriyoruz.
Evet, el yapımı.
Kızartıyoruz aslında. Ve bakın arkadaşlar, yaptım peynirli patates kızartması.
Ha, mis gibi kokuyor.
O da yaptı burgerini. Hadi oturup yiyelim.
Ben yedim bile. Aa, çok güzel.
Ben burada yiyeceğim. Arkadaşlar hemen yiyorum. Çok tatlı. Evet arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar Zümra'dan bir sesler geldi.
Hayır, bir tabletten geldi o sesler.
Neyse. <laughs> Evet.
<laughs>
Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi buradan çıkıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi ben ne yapsak acaba?
Ne yapabiliriz?
Yemek
Bence motor yarışında sarı ve kahverengi bisikletlerimizle yarış yapalım.
tamam.
Hemen ışınlanayım. Evime ışınlandım olsun.
Ben senden daha ilerideyim.
Gidiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada daha çok böyle tek renk challenge videoları istiyorsanız videoya like atın.
Evet arkadaşlar, videoya like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, motor yarışındayız şu an ve arkadaşlar size mükemmel bir sürprizimiz var.
Evet arkadaşlar, kesinlikle mükemmel, efsane, muhteşem bir fikir. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi <laughs> muhteşem diyor Zümra. Neyse arkadaşlar, mükemmel sürprizimiz şu. Eğer bizi 500 abone yaparsanız biz creator oluyoruz. Yani numaramız 000 oluyor. Elmaslarımız video için çoğalıyor. Paralarımız çoğalıyor. Ve biz de şöyle bir şey yapmaya karar verdik.
Arkadaşlar size bir soru soracağız ve bu soruya iyi cevap veren ilk 5 kişiye bir
İstediği bir ev alacağız arkadaşlar.
ama elmaslı olmak zorunda.
Elmas paralı da olabilir. Bize para da veriyorlar.
Aa.
Evet arkadaşlar, istediğiniz bir evi alacağız. Buna da söz verelim.
Arkadaşlar gerçekten söz veriyoruz. Eğer ama ilk 5 kişiye vereceğiz.
Evet arkadaşlar.
Yani diğer kişilere vermeyeceğiz ve lütfen abone olmayı unutmayın.
Yani. Evet arkadaşlar, bizi 500 abone yaparsanız bunu yapacağız. Eğer istediğiniz eve veya zırha sahip olmak istiyorsanız bizi 500 abone yapın.
Evet arkadaşlar, PK XD de buradan duysun bunu.
Evet arkadaşlar, hazırsan başlayalım.
3.
2 1.
Hileci.
Ya ama ben de sen geç görünüyorsun.
Motorda ben ne güzel kazanmıştım.
Motorda yanlışlıkla ayağa yani takılmıştım. Onun için oldu.
Sultan interneti takıldı.
İnternetim takılmadı. Şu mor şeylere çarptım arkadaşlar. Biliyorsunuz, görmüşsünüz.
Evet arkadaşlar, ezik Sultan.
Ya yanlışlıkla çarpmıştım.
<laughs> Şaka şaka.
Zümra da uçma parkurunda şey yapmıştı. Hiç puan...
Ne o zaman beceriksizdim, doğru.
<laughs> Arkadaşlar biz de bayağı bir puan almaya başladık onlarda bu arada.
Evet arkadaşlar, bu arada Flame takımlarını tebrik ediyoruz. Çünkü biliyorsunuz ki Flame takımları bu yer çekimi.
Altın kupayı kazandı.
Evet arkadaşlar, onları tebrik ediyoruz.
Evet arkadaşlar, tebrik edelim onları da.
Ve Volt takımlarına da iyi çalışmalar diliyoruz. Kendimize de diliyoruz.
Evet. Arkadaşlar bence bir dahaki sene Volts'u seçin çünkü o zaman onlar kazanıyor. Bence sırayla olacağını düşünüyorum.
Ya ben de öyle olacağını düşünüyorum arkadaşlar.
Bitirdi.
Ben son ya bir dakika sürdü.
490 lira.
Evet.
Şimdi arkadaşlar neler yapabiliriz acaba? Evet arkadaşlar, şimdi yiyeceklerde sıra, atıştırmalıklar.
Ah.
Ben sarı bir şey yiyeceğim.
Kurabiye.
Evet, kurabiye yiyeceğim.
Ben de kahverengi renginde cappuccino mu içeceğim?
Evet.
Cappuccino.
Hadi. Çok lezzetli.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bunu komik olsun diye yapıyorum. Aa, yukarıya baksana.
Aa, evet gördüm.
Arkadaşlar çok tuhaf. Hadi gel yürüyüşe çıkalım biraz. Aa, denizdeki şeylere binelim mi?
Evet. Olur.
Sen sarı bir şeye bin.
Pizzaya bineyim ben.
Sen pizzaya bin, ben ayıcıya bineceğim. Ama yollarımız ayrılıyor. <laughs>
Evet. <laughs> Şöyle fotoğraf. Zümra'yı çekeceğim arkadaşlar. Ay, görünmüyor ha. Yanlış çektim arkadaşlar, bir dakika. Bunu yok edelim. Şimdi bir daha çekeceğim. Şu sarı şeyi yukarı aşağı inince çekeceğim. <laughs> Şimdi.
Aa, tam da şeyi yaparken çevirdim.
Çok güzel oldu. Şimdi şöyle bir şunu koyalım şuraya.
Ay, flame diyor.
<laughs> Volt.
<laughs> What?
<laughs> Volt.
<laughs>
Bir de şunu koyalım. Şöyle bir şey yapacağım. İzleyin arkadaşlar.
Hadi yap kız.
Düzenlemelerimi yapıyorum. Friend.
Düzenleme mi yapıyorsun?
Baksana Zümra.
Sen büyüdün de. Aa.
Çok güzel oldu. Bir de şunu koyacağım.
Friend.
Hemen. Aa, burada yeni bir pasta şeyi gelmiş.
Aa, onu yapma.
Today. Bugün yani bir günümüzü geçiriyoruz ya.
Arkadaşlar bu arada bu fotoğrafı da beğenmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar, paylaştım.
Ve paylaşıldı. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın.
Evet. Şimdi biraz yüzelim.
Hadi gel binelim. Hadi gel gidelim.
Hadi gidelim. Şimdi arkadaşlar sıra şeylere geldi. Eşyalara geldi. Şimdi videoyu durduruyorum. Eşyalarımızı çıkarıp geliyoruz.
Ne eşyası?
Bildiğin eşya çıkaracağız.
Ne eşyası?
Çantamızdaki eşyalardan.
Kamera, motor, hadi başla.
Evet arkadaşlar, Zümra görüyorsunuz kahverengi kamerasını çıkardı ve ben de ona bir sihir yapıyorum.
Aa!
Arkadaşlar şimdi ne yapabiliriz düşünüyorum. Okula gidelim gel.
Aa, okulda ders kaynatalım. Yok, ders kaynatmayalım, su kaynatalım.
<laughs> Arkadaşlar şimdi girince başlatıyoruz.
<laughs>
Arkadaşlar girdi zaten. Okul kıyafetini değiştiremeyiz. Sivil olsun. Şimdi sarı zaten oturaklar. Sen de şuraya otur diyeceğim de hepsi sarı. Neyse otur hadi.
Hayır, oturamam.
Oturmasın. <laughs> Ben rahatım arkadaşlar, oturuyorum.
Dur bekle. Aa, buldum, çöp kovasına oturayım.
<laughs> Hadi gel.
Yok yok, ona oturmayayım.
Yemek şeyine gidelim.
Sıkıştım.
Bakın hamburgerler uçuyor arkadaşlar. Yer çekimi güncellemesi.
Artık uzaydayız. Aa, Şaban abi.
Meyveli yoğurt. Evet arkadaşlar, Zümra'nın,
Şaban abi ya, ne diyorsun?
bakalım arkadaşlar hatırlayacak mısınız? Zümra'nın eski videolarından Şaban abisi. <laughs> Okullar açıldı, dersler başladı videosu.
Evet arkadaşlar, biliyoruz.
Ne alabiliriz buradan?
Aa, benim hiçbir şey param yetmiyor. Kahverengi bir şey yok.
Şey alalım. Kahverengi sarı bir şey olacak da. Ben şey alalım. Kağıt uçak alalım. En mantıklısı.
Tamam.
1000 lira arkadaşlar verilir mi ya?
Yuh.
Neyse gel şurada uçuralım. Çık masanın üstüne.
Çıkacağım kız.
Ay beni itti masa arkadaşlar.
Şimdi 2.
3, 2, 1. Çok güzel pembeleşiyor arkadaşlar.
Aa, çok. Aa, aynen. Arkadaşlar bu hamburgerlerden yersem acaba uçar mıyım?
Tepsidekiler uçmuyorsa sen de uçmaz.
Nem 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 nem.
Bir de süt içeyim.
Şu hamburgeri ağzıma tıkayım.
Arkadaşlar hamburgerle süt hiç iyi gitmez ki.
Aynen arkadaşlar. Dişlerini fırçaladıktan sonra meyve suyu içmek gibi bu.
Evet. Evet arkadaşlar şu an renk.
Parti yerindeyiz. Optes optes.
Evet. Çok eğlenceli arkadaşlar. Ben bu arada sarı emoji atayım.
Evet arkadaşlar.
Zümra da kahverengi emoji atsın.
Kahverengi ne var ki? Bunu mu atayım ben? Ne atayım? <laughs>
<laughs> Arkadaşlar çok zevkli şu an. Bir fotoğraf çekilelim Zümra'yla.
Ya aynı anda dans ediyoruz.
<laughs> Bilmiyorum.
Niye kapattım?
Kendi kendine kapanmış.
Arkadaşlar bu arada her şey evet videosunda gördüğünüz gibi size o kodu vermiştik ya, işte bunlar da o flame takımlarının dansı.
Evet arkadaşlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar şimdi dondurmacıdayız ve tek renk dondurmalarımızı aldık. Bu arada arkadaşlar benimkinin şu altındaki sarı olduğu için bunu aldım. Zümra da üstündeki kahverengi olduğu için onu aldı.
Üstünde ve altında.
Yani onda da var. Hadi şuraya oturup yiyelim.
Şuraya oturalım gel.
Ben bitirdim bile.
Ben de yiyeyim. Oh, çok lezzetli.
Aa, şimdi aklıma bir şey geldi. Gelsene be. Şurada içecek alalım.
Gelin. Evet, içecek alalım.
Sultan ama kahverengi bir içecek. Ay, sarı bir içecek yok herhalde.
Evet, ben de sarı konfeti alırım. Altın konfeti.
Aa, çok güzel şu. Geleneksel kabarcıklı çay ne demek?
Altın konfeti <laughs> kabarcıklı çay.
Çabar.
<laughs> Şuraya yatalım gel Zümra.
Bu ne? Kuru Hindistan cevizi suyu.
Şezlonga gelirsin. Hemen yanındaki şezlonga gelirsin.
Ya bir kere de şemsiye tarafa ben oturayım ya. Hep sen oturuyorsun.
Bir şey olmaz. Hadi götür.
Aa, petim yanımda.
Patlatıyorum. Pum, çok güzel.
Aynen arkadaşlar, VIP konfetisi.
Altın konfeti çok güzel. Sapsarı.
Oh, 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 oh.
Sarı gücü. <laughs> Zümra'nın da kahverengi gücü.
Bu arada arkadaşlar Sultan, Güneş, ben, Jüpiter.
Jüpiter kahverengi değil ki.
Evet, kahverengi.
Turuncuya yakın bir renk.
Ay turun hem turun.
Neyse, kahverengiye yakın bir renk.
Evet arkadaşlar, biz güneş sistemi gibiyiz.
<laughs> Güneş sistemi.
<laughs> Aa, palmiye ağacına sarılabilirim ben. Sen ağla, ben sarılıyorum.
Ben de şu sarı şeyin üstüne çıkarım.
Ne sarı?
Şu sarı inen kalkan denize.
<laughs>
Bakacağım. Allah, çıkamadım. Aa, ama suyun dibine battım.
Ya tam da çıkıyorum.
Zümra gel, suyun dibinde fotoğraf çekilelim.
Ay tamam kız.
Arkadaşlar nasıl çekildiğini anlatacağım ben şimdi.
Arkadaşlar bir tane balonu durmadan basıp durursanız suyun dibine doğru batıyorsunuz.
Hayır öyle değil. Suyun dibinde fotoğraf çekmeyi öğreteceğim ben.
Ha.
Ben hiç onlara basmadım arkadaşlar. Bakın direkt battım ben. Şimdi arkadaşlar batışını izlediniz ama fotoğraf çekmesini. Şimdi arkadaşlar şuradan birinin ismini birine tıklıyoruz. Sonra şuna basıyoruz arkadaşlar. Sonra buradan şuraya çıkınca aslında oluyor da, ha evet, saat geldi bakın. Sonra şunu bir toplayayım <laughs> hazır şey yapmışken. Saati açtıktan sonra çıkıyoruz ve bakın telefona da girmiş oluyoruz.
Neredesin?
Telefondan da buna geliyoruz. Zümra gel, buradayım. Şu çıksın aradan, yanıma gel. Şöyle. Ha, şuraya gel.
Ay!
Ne oldu? <laughs> Arkadaşlar Zümra şey yaptı. Hemen yapsın, videoyu başlatacağım. <laughs> Evet arkadaşlar, Zümra bir saat sonra gelmeyi başardı.
Evet arkadaşlar.
Şimdi fotoğrafımızı çekiyorum. Çok tatlı.
Minnoş. Süper ekleme.
Arkadaşlar evet. Arkadaşlar bu arada bizi takip etmeyi unutmayın. Adınızı okuyacağız. Onu da söylemek istiyorum.
Evet arkadaşlar.
Şimdi hemen şuraya bir gökkuşağı koyacağım. Çok tatlı.
Evet.
Minak minak oldu bu fotoğraf.
Evet. Şimdi hazırsan gel Zümra, çıkalım.
Nereden çıkıyorum? Ha, şuradan çıkıyormuşum.
Şimdi ne yapabiliriz sence?
Bence bilmiyorum.
Biz bir düşünelim. Evet arkadaşlar, son olarak da ben baloncuk şeyini yapıyorum. Zümra da tenis aletini oynayacak. Baloncuk çok tatlı.
Patlattım.
<laughs> Evet. Bir sürü baloncuk. Zümra da tenis oynuyor, ipe bağlı.
Evet.
Oo, çok güzel.
Arkadaşlar şimdi ne yapacağım iyi izleyin.
Evet arkadaşlar, bu arada benim...
Dur bekle, bir yerinde dur, bir yerinde dur.
Bir dakika, bir dakika. Ben de buradan sarı balon alacağım.
Ya kahverengi balon yok.
Evet. Tam da rastgele geldi.
Bir yerinde dur.
Şuraya oturayım da duracağım.
Yerine dur.
Yerine dur. <laughs> Evet arkadaşlar, balonum çok
Arkadaşlar Sultan'ın kafasına patlatacağım şimdi bu topu.
hiç acımadı bir kere.
Hiç acımamış bir kere.
Hadi otur yanıma.
Oturdum.
Şimdi arkadaşlar balonumu bırakıyorum. Vay. Baksanıza gidiyor.
İşte gidiyor.
İzleyin.
Özel harekat.
Evet, gidiyor gidiyor. Artık kaybolmuyor hala.
Ve gitti. Hadi gel.
Kaybolsun, geleceğim. Heh, kayboldu. Gitti balon. Evet arkadaşlar, şimdi veda etmek için bir yere gidiyoruz. Evet arkadaşlar, veda etmek için buraya geldik. Şu altın kupayı Flame takımı kazandı. Onu tebrik ediyoruz.
Evet arkadaşlar, burada onları yine tebrik ediyoruz. Ve videomuzu burada bitiriyoruz.
Evet arkadaşlar, bu arada unutmayın, bizi 500 abone yapmanız gerek. Yani isterseniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Yaparsanız bu büyük çekilişimize siz de katılmış olacaksınız.
Evet arkadaşlar, bizi 500 abone yapın. İstediğiniz her şeyi alın.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Hepiniz hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.